Merhaba değerli arkadaşlarım. Fırat Gençlik Merkezi kodlama kursumuza hoş geldiniz. Geçen yıl biz temel düzeyde Arduino ve mBlock görmüştük. Yeni yılda ise Scratch ile tanışacağız. Scratch ile neler yapabiliriz onu göreceğiz. Arkadaşlar, Scratch ile biz kendi oyunlarımızı tasarlayabiliriz. Animasyonlar tasarlayabiliriz. Hikayeler oluşturabiliriz. Hemen kısaca bir tanışalım Scratch ile. Scratch programlamayı anlaşılır kılar. 6 milyondan fazla proje üretildi şu ana kadar. Scratch'i ben internet olsun veya olmasın rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani çevrim içi veya çevrim dışı kullanılabilir. Scratch'i kurduktan sonra bizim alanımız geliyor. Projemizin hayata geçtiği alan, projemizi başlatıp durdurma alanımız, kod blokları, sahnemiz ve kuklamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Geçelim. Sahne ile ilgili, yani dekoru değiştireceğimiz alan. Burada farklı dekorlar eklemek için biraz sonra kurduktan sonra size buraları göstereceğim. Kukla ile ilgili kukla değiştirmek, kuklanın rengini değiştirmek veya farklı kukla eklemek istiyorsak kukla ile ilgili ayarların yapıldığı yer. Kod bloklarımızı görüyoruz. Scratch'te dediğim gibi oyunlar yapabilir, animasyon ve hikayeler oluşturabiliriz. Önemli olan gençler sizin ne yapmak istediğiniz, yani ne yapmak istersiniz. Hemen biz Scratch ile Scratch'imizi indirelim. Google Chrome'a Scratch yazdım arkadaşlar. Enter'ladıktan sonra ilk çıkanı tıklıyorum. Buradan Scratch'e katılıp çevrim içi projeleri yapıp çevrim içi projelerimizi paylaşıp başkalarının projelerine de bakabiliriz. Hemen biz Scratch'i indirelim. Aşağı iniyorum. Bakın aşağıda indir var. İndiri tıkladım. İndirle ilgili arayüz geldi. Buradan ben Windows kullandığım için bakın Windows seçili. Buradan direkt indirmeyi tıklıyorum. İndiri tıkladıktan sonra sol alt köşeye inecek. Üzerine tıklayıp kuruyoruz arkadaşlar. Kurduktan sonra Scratch'imiz açılıyor. Evet, gördüğünüz gibi Scratch'imiz açıldı ve Scratch'imiz geldi. Biz burada kod, kostümler, sesler, bunları sırayla göreceğiz. Önce kod kısmını hemen size ana başlıklarını tanıtayım. Hareketle ilgili bloklarımız, görünümle ilgili, ses ile ilgili, olaylar, kontroller, algılama, operatörler, değişkenler ve bloklarımla olan alanı görüyorsunuz. Hemen harekete geldim. Hareketle ilgili bloklar geldi. Kostümlere gelirsem bakın kostümlerle ilgili alanlarım gelecek. Bunları daha sonra göreceksiniz. Sese gelirsek seslerle ilgili alanlar gelir.
Yukarıda dünya simgesi var. Bunu tıkladığımızda eğer biz Scratch'imizin dilini değiştirmek istiyorsak buradan gelip istediğimiz dile çevirebiliriz. Biz Türkçe seçiyoruz. Dosya ile ilgili ayarlar, düzenlerle ilgili ayarlar görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan kuklamız var. Bakın kod kuklamızın olduğu alan ve kod bloğumuzun olduğu alan. Burada altta sahnemiz var. Sahnenin olduğu alan, kuklanın olduğu alan. Yani biz bunları değiştirerek bu ayarları yapacaksınız. Hemen kuklamızı tıklıyorum. Bakın kuklamızı tıkladım. Bakın büyüklüğü 100 diyor. Ben bunun büyüklüğünü örnek veriyorum 160 yaptığımda kuklam büyüdü. Yönü 90 derece nereye bakıyor? Sağa doğru bakıyor. Veya siz bunu ne yapabilirsiniz? İstediğiniz yöne çevirebilirsiniz. Örnek veriyorum. Geldiniz 90 yazdınız. 90 olur. Büyüklüğünü daha da arttırabilirsiniz. Örnek veriyorum 200. Veya yerini tutup sürükleyip değiştirebilirsiniz. X, Y koordinatını haftaya göstereceğim size. Kuklamızı tekrar düşürüyorum. 100'e düşsün. Kuklamızı düşürdüm arkadaşlar. Sahnemizle ilgili ayarları yapacaksak bakın sahnemi tıkladım. Burada simgeyi görüyorsunuz. Bir dekor seç diyor. Ben arka plan dekorunu değiştirebilirim. Bakın geldim dekor kısmına. Fantezi var, müzik var, sporlar var, bina var, bina içi var, uzay var, su altı var, desenler var. Hangisini kullanacaksak eğer, örnek veriyorum biz spor mu yapalım? Sporu seçelim. Sahnemi seçtim. Bakın kediciğim geldi. Çok mu büyük duruyor? Evet, sahneye göre büyük duruyor. Hemen ne yapmam lazım? Sahneye göre biraz boyunu küçültmem lazım. 50 yaptım. Bakın büyüklüğünü ayarladım. Yönü yine 90 derece. Örnek veriyorum. Kuklamı değiştirmek istiyorsanız arkadaşlar, buradan öncelikle sahneyi bir daha söyleyeyim. Dekor değiştirmek istiyorsak bakın dekoru tıklıyorsunuz. Buradan istediğiniz dekoru seçip yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Bakın ekledim. Gelip büyüklüğünü tekrar ayarlayayım size. 80 yaptım. Dekora, kendi dekorumu çizmek istiyorum diyorsanız çizimi tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan dekorunuzu kendiniz de çizebilirsiniz. Ama ben ne diyorum? Bir dekor seç. Örnek bu olsun. Bakın örnek bir dekor. Gelelim kukla ile ilgili ayarları bu hafta görelim hemen. Bakın bir kukla seç diyor. Hemen kuklamı tıkladım. Biz istediğimiz kuklayı seçebiliriz burada. Hayvanlarla ilgili kuklalar, insanlar, fantezi, dans, müzik, spor, yiyecek, moda, harfler. Hangisini istiyorsak arkadaşlar rahatlıkla kullanabiliriz. Örnek vereyim, hayvanlardan geldim, seçtim. Bakın yeni bir kukla ekledim. Başka bir kukla eklemek istiyorsam tekrar kukla seç diyorum. Buradan kuklamı ekledim. Bakın.
Sahnem hoşuma gitmiyorsa geliyorum. Dekorunu değiştir diyorum. İstediğim sahnemi ekleyebiliyorum. Kuklayı silmek istiyorsam bakın kuklamızın hemen çöp kutusu var. Tıkladığınızda ne yaptı? Oradaki kuklayı hemen sildi arkadaşlar. Bu haftalık kukla nasıl değiştirilir, sahne nasıl değiştirilir gördük. Haftaya devam edeceğiz arkadaşlar.